Değerli arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yanımda çok değer verdiğim, hakikaten parlamentoya efendim hem seçildiği bölgede hem de buradaki çalışmalarıyla kıymet katan, değer katan bir kardeşim var. Yaşar Kırkpınar kardeşim. Onunla beraber gündemi değerlendireceğiz. Özellikle arkadaşlar bir şeye vurgu yapacağım ben. Burası efendim Türkiye Büyük Millet Meclisi, milleti ifade eden çok özel bir yer. Dolayısıyla burada konuştuklarımız, efendim tarzımız, hal dilimiz milletimize layık olduğu şekilde olması lazım. İfadelerimize dikkat etmemiz lazım çünkü ağzımızdan çıkan millet nezdinde itibarsızlığımızı ya da itibarımızı yukarı çıkarır. Bugün grup toplantılarını takip ettim ve bir milletvekili olarak samimi söylüyorum, hicap duydum, utandım, sıkıldım. Bir genel başkan düşünün ki şurada milleti temsil eden, milletin oylarıyla buraya gelen altı yüz insana, altı yüz milletvekiline itham edici, ilzam edici ifadeler kullanmıştır. Milletvekillerini cebini düşünmekle itham etmiştir. Milletvekillerini çalışmamakla ilzam etmiştir. Bunlar çok ayıp şeyler. Bakın, ben AK Parti Erzurum Milletvekiliyim. Diğer AK Partili milletvekilleri için söylüyorum. Cumhur İttifakı'nı ifade eden Milliyetçi Hareket Partili kardeşlerim için de özellikle not düşüyorum. Biz yürekleri beraber atan, birlikte düşünen bir kadroyuz. AK Partiler için söylüyorum. Ve her vesile, attığımız her adımda milletimizi düşünerek bunları yapıyoruz. Çünkü milletimiz bize bunun için vazife verdi, bunun için görevlendirdi. Öyleyse yaptığımız işleri küçümsemek, yaptığımız işleri yapmadın diye göstermek millete bühtandır. Sayın Kılıçdaroğlu millete iftira etmiştir. Ayıp etmiştir. Hakikaten milletin o temiz mayasına, kıvamına yakışmayan bir tarz sergilemiştir. Böyle şey olur mu? Ve gariptir arkadaşlar, milletvekillerini bu neviden ithamla milletin karşısına çıkan bir lider kendi milletvekillerini, yani milletten onay almış insanları bir sözüyle bir başka partiye salya sümük göndermiştir. Kelimenin tam anlamıyla. Ağlaya ağlaya milletvekilleri bir başka partiye kiralanmıştır. Kim tarafından kiralanmıştır? Kemal Kılıçdaroğlu tarafından kiralanmıştır. Öyleyse bu tür düşük işlerle iştigal eden, efendim uğraşan birinin bizi itham etmesini burada telin ediyorum. Millet adına kınıyorum. Bunlar yanlış şeyler. Efendim milletvekilleri problemleri, şehirlerinin problemlerini, illerin problemlerini aktarmıyorlar gibi bir not düştü.
Biz problem çözen bir kadroyuz arkadaşlar. AK Parti bugüne kadar, kurulduğu günden bugüne kadar, şu güzel millet mabedinde yer aldığı günden bugüne kadar hep var olan problemleri gidermek üzere hareket etmiştir. Bütün milletvekili arkadaşlarımız sadece bu dönem değil, bütün dönemlerde, yani yirmi ikinci dönemden başlayarak AK Parti bu mecliste temsil vazifesi aldığı günden bugüne milletvekillerinin tamamı seçildikleri seçim bölgelerinin problemlerini aktarırlar. Problemlerin çözümü için ne lazım geliyorsa çözüm teklif ederler. Biz AK kadro, AK kadronun temsilcileri, milletvekilleri olarak sorunları yarıştırmayız. Biz çözümlerin peşinde oluruz. Bakın arkadaşlar, özellikle getirdim. Sadece bu dönem, yani iki bin yirmi bir yılı bütçe görüşmeleri esnasında yaptığımız ilimize ait tekliflerimiz, çözüm tekliflerimiz, efendim tespitlerimiz, teşhislerimiz, bunlara dönük yaptığımız çalışmalar, konuşmalar tek tek burada yer almıştır. Bunları sadece ben yapmadım. Orada bulunan bütün arkadaşlarımız yapıyor. Öyleyse AK Partili milletvekilleri milletten aldıkları efendim vazifeyi bir hakkın yerine getiren bir kadrodur. Sayın Kılıçdaroğlu aynaya bakıyor, arkasındaki ekibini değerlendirerek böyle bir değerlendirme yapıyor ve çok ayıp ediyor. Hakikaten daha önce de vurguladım, ayıptır. Ha şunun için yapıyor, onun farkındayım. Kendisini terk eden milletvekillerine sözüm ona bu neviden ithamlarda bulunuyor. Bize dönük değil bunlar. Bizim adımızı geçiriyor, AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi diyor ama hakikatte kendi milletvekillerini tarif ediyor. Biz gayret üzereyiz, biz liderimizin tarif ettiği hal üzere çalışıyoruz. Bunlar yanlış. Sonra arkadaşlar bir kayıt daha düştü. Efendim dostlarımızla birlikte iktidara geleceğiz dediğimiz zaman rahatsız oluyorlar dedi. Biz şundan rahatsızız arkadaşlar. Dostum dediğiyle genel merkezinde utanıp sıkılıp bir araya gelemeyen bir lider bu milleti ifade edemez. Bundan rahatsız. Madem dostum diyorsun, o halde genel merkezine kadar gelmiş H D P'liler. Niye kaçıyorsun? Niye birlikte görüntü vermekten imtina ediyorsun? Utanıyorsun onlardan. Çünkü onlar, sen de biliyorsun ki bölücüleri bir defa dahi kınamamış, bölücülerin efendim hamisi durumunda olan bir siyasi yapıdır. Dost dediğin bunlar. Biz bundan rahatsızız arkadaşlar. Efendim kurt ile yiyip kuş ile şivan etmeyeceksin. Millet her şeyi biliyor. Milletin gözü önünde yaşanıyor bütün bunlar. Bir başka muhalefet milletvekili dostum diye tarif ettiği bugün grup toplantısında, efendim ben gazeteciyim, bir gazete çok esaslı bir biçimde Tüketicilerin tavırlarını efendim öne alan, gazetede manşet yaptığı bu neviden bir tavır sergilerseniz alışverişte abartılı bir hal ortaya çıkarmazsınız. Tas-, tasarrufunuz daha yüksek olur anlamında bir çalışma yapmış. Bu çalışmalar sürekli yapılır. Söyleyeceği söz olmayınca o gazetemize, o güzel hakikaten milleti tenvir eden gazetemize akla hayale gelmeyecek ithamlarda bulunuyor. Ve edep dışı, haya dışı Sayın Cumhurbaşkanımıza bir yaklaşım sergiliyor. Üstelik de edep kavramını, terbiye kavramını kullanarak terbiyesizce bir yaklaşımda bulunuyor. Onu da kınıyorum arkadaşlar. Milliyetçi tavır efendim Selahattin Demirtaş'a güzelleme yapmaz. Milliyetçi tavır onlarca, yüzlerce, binlerce insanımızın katlinde parmağı olanları sarıp sarmalamaz. Bu mudur milliyetçilik? Ve milliyetçi tavır şimdi gelmiş Osman Kavala'ya güzelleme yapıyor bugünkü grup toplantısında. Bunları milletimiz görüyor, milletimizle bunları her yerde paylaşacağız biz. Yani burada söylediklerinizi milletten saklayamazsınız. Bunları deşifre edeceğiz, açığa koyacağız. Hepsini. Öyleyse arkadaşlar, sözü olmayanların, efendim mugalatanın dışında hiçbir tesirleri, varlıkları olmayanların millet nezdinde de itibarları olmayacaktır. Şehitlerden bahsediyorlar burada ara ara. Şehitlerin kanında parmağı olanlarla kucak kucağa, dost kavramıyla yürümeye çalışıyorlar. Bunları milletimiz görüyor, milletimiz her şeyin farkında. Bakın değerli arkadaşlarım, biz ne yapıyoruz? AK Partili milletvekilleri olarak. Her daim sahadayız, milletle beraberiz, milletten aldıklarımızı burada ilgili birimlere aktarıyoruz. Bakanlarımızla üleşiyoruz, paylaşıyoruz. En son bir şey söyleyeceğim. Efendim ben Erzurum milletvekiliyim. Erzurum kış turizminin merkezi bir ilimiz. Elhamdülillah. Bizim zamanımızda AK Parti ile beraber neşvü nema bulan çok özel bir hal çıktı ortaya. Ve iki bin on birde AK Partimiz, Sayın Cumhurbaşkanımız spora dönük bir milyara yakın, yani eski rakamla bir katrilyona yakın yatırım yaptı. Bu yatırımlarla beraber zirvelerde, doruklarda yer alan bir il durumuna geldik. Ve Palandöken ve Konaklı, bunlar turizmi ifade ediyor, kış turizmini insanların zihnine çağrıştırıyor. Ancak yetmez arkadaşlar. Kış turizm merkezi olarak sadece Erzurum'un Palandökenli ve Konaklı'yı ifade etmek, tarif etmek doğru değil. Bakın bizim bir ilçemiz var. Aşkale diye batıya açılan kapımızdır. Çok nadide, çok özel bir ilçedir. Orada mukim olanlar da devletine muhabbet besleyen, devletin her halini sahiplenen, kucaklayan insanlarımız, dadaş kıvamlı insanlarımızdır. Onlarla geçtiğimiz hafta bir güzelliği paylaştım. Neydi o paylaştığım güzellik?
Efendim, Kandilli'de kış turizmine dönük yatırımlarımız var. Özellikle biatlon yarışmaları orada yapılıyor. Ülkemizin çok sayıda farklı ilinden oraya insanlarımız geldiler. Gençlerimiz geldiler pırıl pırıl. Hakkari'den, Diyarbakır'dan, Antalya'dan, İzmir'den, Bolu'dan, Kastamonu'dan, Muş'tan, Van'dan, her taraftan kucak kucağa gittik. Onlarla beraber idmanlarını takip ettik. Ertesi gün yarışma yaptılar ve tek millet kavramını orada hayata geçirdik. Öyleyse bir noksanımız var, onu kayda geçiriyorum ve Allah'ın izniyle Turizm Bakanlığımız bunlara da sahibetlik yapıyor. Aşkale'miz kış turizminin bir esaslı odağıdır, merkezidir. Turizm ilçesi olma durumundadır. İşte biz bunları yapıyoruz. Milletvekilleri olarak varsa bir talep onları yerinde görüyoruz, getirip burada ilgilisini aktarıyoruz. Tıpkı şimdi yaptığım gibi. Yani başlarken söylediğim gibi Kılıçdaroğlu tarzı bir seçim, milletvekillerini tespit bizde yok. Bizde çalışan, üreten, gayret eden insanlarla yol yürümek var. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Özellikle milletvekillerinin efendim adaylıktaki tespit yöntemine dönük Kılıçdaroğlu'nun bir vurgusu var. Arkadaşlar, seçim sistemi neyi getiriyor ya da siyasi partiler yasası neyi getiriyor zeminde? Onlar belli. Ancak hiçbir genel başkana bir sınırlama, bir tahdit konulmuyor ki milletvekillerini millete gidin seçtirin, millet adaylığı tespit etsin diye bir sınırlama getirmiyor. Öyleyse Sayın Kılıçdaroğlu bugüne kadar milletvekillerini oturup odada niye yazıyor tek başına? Millete tespit ettirsin. Madem ki böyle bir şikayeti var. Bir başkası bugün bir şey daha söyledi. Birkaç madde saydı ve bunlar milletimize şeref sözümüzdür dedi. Biz iki bin on dokuzda seçimlerden önce, yerel seçimlerden önce Sayın Kılıçdaroğlu'nun bir başka şeref sözünü hatırlıyoruz. Seçildiğimizde, belediyelerde göreve geldiğimizde bir tanesinin işine son vermeyeceğiz dedi. Oysa şimdi binlerce insan aç bir ilaç belediyelerden uzaklaştırıldı, işten atıldı. Hani namus sözü, şeref sözü ne oldu? Öyleyse arkadaşlar, konuş ki seni görebileyim diyen filozofa dönüp bakıyoruz ve bu şekilde bir not düşüyoruz. Bunların millet diye bir dertleri yok. Sahici değiller. Hiçbir söylemlerinde zemini temiz tutacak efendim altyapıları yoktur. Öyleyse milletimiz de bu hakikatleri bilsin diye ben kayıt düşüyorum ve çok teşekkür ediyorum. Yaşar Bey kardeşim burada. Onun da söyleyecekleri var. Sözü kardeşime bırakıyorum.
Evet, e, çok saygıdeğer Erzurum Milletvekilimiz İbrahim Aydemir Beyefendi, ağzınıza sağlık. Gerçekten e, içimizden, gönlümüzden geçen şeylere e, tercüman oldu. Çok güzel şeyler ifade etti. Ben de kendisine şükranlarımı arz ediyorum. Değerli arkadaşlar, tabii e, aslında bugün ben burada e, ağırlıklı olarak geçtiğimiz hafta sizlerin de bildiği gibi e, güzel İzmir'imizde bir sel felaketi meydana geldi. E, sel ve su baskını meydana geldi. Bu e, sel ve su baskınında e, iki tane vatandaşımızı bizler kaybettik. Hem bunları anmak hem de e, İzmir'imizdeki altyapı yetersizliğine dikkat çekmek adına e, bir iki cümle ifade etmek istiyorum. E, İzmir'imizde e, meydana gelen bu sel felaketiyle ilgili çok ciddi e, çarpıcı manzaralar, bizleri üzen, sıkıntıya gark eden manzaralar yaşandı. Genelde kent genelinde olan e, yağışlardan ötürü Konak, Balçova, Karabağlar, Karaburun, Bayraklı, Karşıyaka ilçelerimiz başta olmak üzere il genelinde e, binlerce iş yerini ve evi su bastı. E, bu süreçte elli iki vatandaşımız e, mahsur kaldı ve yine e, on dokuz dere e, taşkını meydana geldi. Özellikle konut ve iş yerlerindeki su baskınlarının ortaya çıkardığı tabloyu bir an evvel normale döndürmek için devletimiz bütün kurum ve kuruluşlarıyla olaya vaziyet etti. Özellikle bizim Sayın Cumhurbaşkanımız talimatlarıyla, yine Sayın İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'nun da talimatlarıyla İçişleri Bakanımız İsmail Bey İzmir'e AFAD anında vardılar ve o süreçte Sayın Valimizle, Emniyet Müdürümüzle, jandarmamızla, AFAD'ımızla, Büyükşehir Belediyesi ile gerekli ve yetkili kurum ve kuruluşlarla ciddi anlamda olaya müdahale etmiş oldular. Kendilerine de buradan şükranlarımı ifade etmek istiyorum. iki bin üç yüz doksan bir personel ve dört yüz elli bir araçla olaya müdahale edilmiş oldu. E, tabii ki e, İzmir Türkiye'nin üçüncü büyük şehri, Ege bölgesinin incisi olmasına rağmen maalesef yerel anlamda e, siyasi bir kısır döngü etrafında bırakılıp ve bir takım e, siyasi e, manipülasyonlara maruz kalan bir ilimiz. Bu da bizi ziyadesiyle üzmektedir. E, buna zaman zaman e, İzmir'i ziyaret eden e, ana muhalefet lideri de şahit olmaktadır. Ana muhalefetin lideri e, bu e, sel baskını olduktan e, birkaç gün sonra İzmir'e geldiler ve e, onların kendi Büyükşehir Belediye Başkanları e, Sayın Kılıçdaroğlu'nu e, ziyarette bulunurken, e, dolaştırırken, esnafı ziyaret ederken orada e, İzmir'de bir hanımefendi E, çok iyi bir şekilde özetlemiş oldu İzmir'in durumunu. otuz beş yıldan beri İzmir'i siz yönetiyorsunuz dedi. E, İzmir'de e, altyapı maalesef e, içler acısı. E, hiçbir şekilde altyapı ile ilgili bugüne kadar hiçbir yatırım yapılmadı. Ve orada o e, hanımefendi bu düşüncelerini, fikirlerini, bu gerçekleri beyan ederken hem Sayın Kılıçdaroğlu e, baş sallayarak e, ve hem de Büyükşehir Belediye Başkanı bu durumu e, onaylayan ifadelerde bulundular. Sanki e, İzmir'i çeyrek asırdan beri e, Cumhuriyet Halk Partili bir belediye yönetmiyormuş, başka bir belediye yönetiyormuş gibi pişkince bu durumu orada e, idare etmeye e, çalıştılar. Ama İzmirli hemşehrilerimiz, İzmirli vatandaşlarımız bu durumu artık çok yakından biliyor. Artık e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne kırmızı kartı göstermek için e, zamanı ve zemini e, kolluyorlar. E, İzmir'imizde neler yapılması gerekiyor? Bir kere İzmir'de e, onlarca, yüzlerce eksik var. E, bunlardan bazıları yani altyapı, üst yapı, trafik, çarpık kentleşme, kötü koku başta olmak üzere İzmir'in kalıplaşmış ve çözülemeyen birçok sorunu bulunuyor. E, deprem, sel, fırtına gibi afetler elbette doğal afetler. Bunların doğal afet olduğunu biz inkar etmiyoruz. Ama bu e, afetlere karşı da tedbir almamız, bu afetlere karşı da bizlerin önlem alması gerekiyor. Buradan orayı ziyaret eden, İzmir'i bilen, İzmir'i tanıyanlar şunu çok iyi bilirler ki İzmir'de en küçük bir yağmurda İzmir'i sular altında, seller altında kalabiliyor. Çok rahatlıkla bunu herkes görebilir. İnanın İzmir'de altyapı olmuş olsa bugün İzmir'in maruz kaldığı bu zarar yüzde seksen, yüzde doksan oranında önlenmiş olacak. Ama bunların hizmet etmek gibi, İzmirli'ye çözüm üretmek gibi, İzmirli vatandaşlarımızın derdine derman olmak gibi bir niyetleri ve bir düşünceleri yok. Bugüne kadar olmadı, bundan sonra da olmayacak. Biz bunu yakinen arkadaşlarımızla birlikte tespit ettik. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Bizim İzmir, İzmir'imizde Tunç Soyer belediye başkanı olduğu zaman biz ona iki yıla yakın bir süre kendisini eleştirmedik. Yeni bir belediye başkanıdır, yeni bir anlayışı vardır, yeni projeleri, planları falan vardır. Çalışmasını bir görelim dedik. Ondan sonra gerekli olan telkinlerde bulunuruz diye söz vermiştik. Fakat iki buçuk yıla yakın bir süre oldu belediye başkanı seçildikten sonra. İzmir'de maalesef taş taş üstüne konulmadı. İzmir'de hiçbir hizmet yerine getirilmedi. Ee, Sayın Soyer İzmir'in onlarca sorunu varken Hükümetle ilgili e, maalesef hükümetle ilgili devletin genel politikasıyla ilgili e, söylemlerde bulunuyor. Adeta e, minderden kaçan sporcu gibi gerçek sorunlar ortaya çıktığı zaman, gerçek sorunlarla yüzleşmesi gündeme geldiği zaman kendi alanının dışına çıkıp başka alanlarla ilgili hem e, ülkemiz e, siyasetiyle ilgili hem de e, Türkiye'nin e, başka alanlarıyla ilgili görüşler beyan edip buradan kendisine bir çıkış yolu arıyor. Maalesef bu çıkış yollarının onları kurtaramayacağını artık bütün İzmirlilerin, İzmirli hemşehrilerimizin de gördüklerini ve ifade ettiklerini bizler e, yakinen görmüş oluyoruz. Yine Sayın Kılıçdaroğlu'nun İzmir'i ziyaretinde çok büyük bir gafına e, denk gelmiş olduk. E, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin e, kullanmış olduğu krediyle ilgili bir beyanı oldu. E, bunu ben bir genel başkana, bir hesap uzmanı olduğunu iddia eden birisine bu açıklamayı gerçekten çok ciddi anlamda e, yadırgadığımızı ifade etmek istiyorum, belirtmek istiyorum. Belediyelerin çok düşük oranda e, faizle kredi aldıklarını övünerek ifade ediyorlar. Aynı şekilde hazineden daha uygun fiyata, daha uygun, daha düşük bir faizle bu krediyi kullandıklarını ifade etti kendileri. Türkiye'den bahsederken sanki başka düşman bir ülkeden bahsedermiş gibi belediye ile ülkeyi, kendi ülkesini kıyasladı ve burada çok büyük bir yanlış içerisinde, büyük bir gaf içerisinde olduğunu bizler çok yakın bir şekilde, net bir şekilde gördük. Zaten bu konuyla ilgili e, Hazine ve Maliye Bakanlığımız da gerekli açıklamayı yaptı. E, eskiden e, siyasi liderleri bizler takip ederken e, acaba e, yanlış bir şey ifade edecekler mi diye dinlerdik. E, ayrıntılı bir şekilde onları takip ederdik. Ama maalesef şimdiki bu genel başkan takip ediyoruz. Acaba konuştukları içerisinde bir tane doğruya değinir mi, bir tane doğruya temas eder mi diye e, çaba sarf ediyoruz. Maalesef e, onu da e, göremiyoruz. E, yine e, kendileriyle ilgili e, partilerinden ayrılan milletvekilleriyle ilgili yapmış oldukları açıklamaları da bizler çok yakından takip ediyoruz. Çünkü ayrılan milletvekillerinin eleştirilerine baktığımızda onların eleştirilerinde şu noktaları gözlemliyoruz. İşte biz, bizler terörle arasına mesafe koymayanlarla ittifak kuranları, ittifak içerisinde olanları kabul etmiyoruz.
Atatürk'e Atatürk diyemeyenlerle birlikte olamayacağımızı e, ifade ediyoruz. Yine e, Libya'da ne işimiz var? Azerbaycan'la ilgili, Dağlık Karabağ'la ilgili yapılan açıklamaları biz içimize sindiremiyoruz. Yerli ve milli anlayışı benimsemeyen e, genel başkanı ve onun partisiyle birlikte hizmet edemeyeceğimizi ifade ediyoruz diye açıklamalar yaptılar. Yine aynı şekilde dün e, partisiyle e, yollarını ayırdığını ifade eden Muharrem İnce'nin de aynı bu duygu ve düşünceler içerisinde partisini bu şekilde eleştirdiğini bizler görmüş olduk. Maalesef bu eleştirilere doğru mu değil mi diye kafa yormak yerine Cumhuriyet Halk Partisi sözcüsü bizleri Cumhur İttifakı'nın ağzıyla eleştiriyorsunuz diye ithamda bulundular. Doğrular her yerde birdir, aynıdır. Biz bu duygu ve düşünce içerisindeyiz ve bundan sonraki süreçlerde de bu duygu ve düşüncelerimizi hep e, koruyacağız. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'ni ve e, onun dostlarını Türkiye'de makul ve mantıklı siyaset yapmaya, doğru siyaset yapmaya, ülke yararına, ülke faydasına siyaset yapmaya davet ediyoruz. Gizli kapılar, kapalı kapılar arkasında bir başkasından demokrasi dilenerek ülkesinin menfaat ve çıkarlarını değil de başka ülkenin, başka ülkelerin menfaat ve çıkarlarını savunan ve o doğrultuda hareket eden, ilerleyen muhalefet partilerini buradan kınıyoruz, yadırgıyoruz ve inşallah bundan sonraki süreçlerde de bizler AK Parti olarak, Cumhur İttifakı olarak bu ülkeye hizmet etmek için elimizden gelen bütün gayreti göstereceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın riyasetindeki Türkiye Cumhuriyeti'nin daha bundan sonraki dönemlerde daha büyük hizmetlere, daha büyük ülke olma yolundaki bütün çabalarına inşallah hep birlikte milletvekilleri olarak ortak olup destek vereceğiz diyor. Bir kere daha hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Evet. Soru var mı arkadaşlar? Peki, teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Var olun, sağ olun.